Herkese merhabalar. Mayıs ayında ikizler burçlarını neler bekliyor onlardan bahsedeceğim size şimdi arkadaşlar. Gün gün bahsedeceğim. Her ayki gibi. Şimdi e, yükselen ikizlerin birinci evine Mayıs ayının bir Mayıs'ta Venüs ikinci evlerinde parasal konularla ilgili bazı sıkışıklıklar yaşıyor olabilirler. Ee, sosyal gelirlerle ilgili bir bereket için uğraşıyorlar. Bir e, sosyal gelirlerle ilgili şanslarını artırmak için uğraşıyor olabilirler. Sosyal çevreleri kalabalıklaşmış olabilir. Ee, parasal gündemleriyle ilgili bazı <clears throat> gelişmeler var olabilir hayatlarında ve, ve tabii birinci evlerinde Venüs olduğu için e, hayatlarına biri girmiş olabilir, e, bir yeni insanla tanışmış olabilir ve o, o insanın sayesinde çevreleri çok daha kalabalıklaşmış hale gelebilir arkadaşlar. Yine Mars ikinci evinizde, para evinizde ve e, siz e, maddi gelirinizi artırmak için e, emek harcıyorsunuz, koşuşturuyorsunuz, e, yorulduğunuz bir dönemdesiniz. Para ile ilgili özellikle maddi kazancınızı artırmak için yorulduğunuz bir dönemdesiniz. Koşuşturmayla geçiyor günleriniz diyebiliriz. Tabii ayın bir Mayıs'ta Mars'tan olumlu açı almış olması bir Mayıs itibariyle de bazı gelir artışları, evden gelir elde etmekle ilgili bazı potansiyel zaman dilimleri yaşıyor olabilirsiniz. Ee, yine on ikinci evinizde Kuzey Ay düğümü, Güneş, Merkür ve Uranüs var. Ee, siz daha çok e, ruhsal e, işlerle ilgili hedefleriniz var, amaçlarınız var. Daha önceden planlayıp da yapamadığınız bazı ruhsal, spiritüel işlerle ilgili durumlarınız varsa bunları bu Merkür Retrosu ile birlikte aslında gerçekleştirmeye başlamışsınız e, bile diyebiliriz. Yine en tepe noktanızda Satürn olduğu için siz daha çok e, kariyer hayatınızı değiştirmek üzere odaklanıyorsunuz. E, yöntemler buluyorsunuz. Belki yeni yapılanmalar içindesiniz. Kendinize kurallar koyuyor olabilirsiniz. Bu dönem sizin için daha çok e, kariyer hayatınızı yapılandırmak üzere olumlu gündemlerle e, geçiyor. Ve yine Plüto sizin dokuzuncu evinizde, Plüto dokuzuncu evinizde yükseleninize olumlu açı yaptığı için siz daha çok e, uluslararası ilişkiler, yabancı kültürlerle olan, e, üniversite okumak, akademisyenlik, e, yüksek lisans yapmak, e, miras e, sonuçları, miras davalarınız varsa veya dava sonuçlarınız varsa bunları alabileceğiniz güzel bir dönemden geçiyorsunuz. Tabii yine Neptün sizin kariyer evinizde olduğu için hayalleriniz daha çok kariyer hayatınızla ilgili diyebiliriz. Ve bunları değiştirmek için e, uğraşıyorsunuz hayatınızı. Sosyal çevrenizde oldukça kalabalıklaşmış gibi duruyor. iki Mayıs'a geldiğimizde ise Venüs hala birinci evinizde, Mars ikinci evinizde, Ay e, Başak Burcu'ndan Plüto'ya olumlu açı yapıyor dördüncü evinizden. Sizin aile hayatınızla ilgili e, bir e, sonuçla Lanmakla ilgili bir rapora hazırlamak, bir sonuca bağlamakla ilgili bazı bir gündeminiz olabilir. Bir şeyi sonuçlandırmak istiyor olabilirsiniz ve bununla ilgili e, fırsatlar yakalayacaksınız. Gündemler size bu fırsatları verecektir. E, yine üç Mayıs'a geldiğimizde Ay Terazi burcunda sizin üçüncü, beşinci evinizde pardon, e, çocuklarla ilgili, aşk hayatıyla ilgili, e, şansınızı artırmakla ilgili gündemleriniz var. Burada dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Belki çocuğunuzla ilgili, belki sevgilinizle ilgili bir denge e, arayışı içinde olabilirsiniz. E, hayatınızda, hayatınızı ilgilendiren konularla, özellikle sizi ruh hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili e, biraz bazı belirsizlikler var olabilir, yaralarınız var olabilir. Bunları iyileştirmek için aslında uğraştığınız bir ay terazi geçişi yaşayacaksınız. üç Mayıs, dört Mayıs e, civarında. dört Mayıs'a geldiğimizde ise Ay, ay hala terazi burcunda Plüto'ya zorlu bir açı yapıyor arkadaşlar. dört Mayıs'a, yani Mayıs ayına girdiğimizde zaten gökyüzü gergin de dört Mayıs'ta Plüto ile bir kare açısı var ayın. Yine çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, şansınızı artırmakla ilgili bazı sıkışıklıklar, bazı kayıplar, bazı hayal kırıklıkları, belki de kontrol edemediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bu konuya dikkat edin. Yine beş Mayıs'a geldiğimizde beş Mayıs'ta Ay sizin e, altıncı evinize giriyor ve siz burada daha çok hedeflerinizi tutturmak, Satürn'e de olumlu açı yapacak. Siz e, bireysel hayatınızda, günlük rutin hayatınızda hedeflerinizi tutturmakla ilgili belki derin konular araştırdığınız ve bunlarla ilgili belki bu konuları resmiyete dökmekle ilgili veya sonuç almakla ilgili güzel fırsatlar yakalayacaksınız ve bundan gelir elde etmekle ilgili de bazı gündemler yakalayabilirsiniz e, denilebilir. Anneniz hasta olabilir. Annenizin hastalığıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlar söz konusu olabilir. Tabii ay burada bir tutulma söz konusu ve sizin altı on iki aksında gerçekleşecek. Bu da daha çok hastalıklarla ilgili, rutin hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili bazı farkındalıklar veya gerilimler söz konusu olabilir. Canınızı sıkan olaylar ortaya çıkabilir. Şöyle de olabilir. Merkür retro olduğu için daha önceden belki de ertelediğiniz, ötelediğiniz bir durum artık bu dolunayla, beş Mayıs'taki dolunayla ve tutulmayla açığa çıkabilir arkadaşlar. Bu konuya dikkat edin. Yine altı Mayıs'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda hayallerinizi gerçekleştirmek için, özellikle kariyer hayatınızla ilgili hayallerinizi gerçekleştirmek için güzel fırsatlarınız olacak gibi duruyor. Eee Yine Mars'la olumlu açısı olduğu için bu hayallerinizin paraya dönüştürmekle ilgili fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu gündemi bence takip edin ve buraya hazırlık yapın. yedi Mayıs'a geldiğimizde Ay Yay burcunda sizin yedinci evinizde eşinizin yolculuğa çıkmasıyla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ee, bir yolculuğa çıkmakla ilgili bir plan yapıyor olabilir ama Belki, belki yurt dışına gitmek istiyor olabilir. Burada devlet engeli, vize verilmeme falan gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada bu konular sizi biraz gerginleştirebilir ama planlarınızın içine de bu yolculuğu alacağınız kesin diyebiliriz. Yine Ay Yay burcunda sekiz Mayıs'ta da yolculuğuna devam ediyor. Şiron'la olumlu bir açısı var arkadaşlar. Burada daha çok yolculuklara çıkmakla ilgili yaraları sarmak, iyileştirmek, belki eşinizin yaralarını iyileştirmekle ilgili bazı gündemler olabilir. Ee, Güneş Uranüs kavuşumu yaşayacağı için şok olacağınız, belki çok şaşıracağınız olaylar ve kontrol edemeyeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada yaralarınızı şifalandırmak isteyebilirsiniz. E, bu durum eşinizi de ilgilendiren bazı olaylar olabilir denilebilir. Veya ortaklarınızı ilgilendiren, tabii bir tek eş değil. E, dokuz Mayıs'a geldiğimizde ise dokuz Mayıs'ta Ay Oğlak Burcu'nda sizin sekizinci evinizde ortaklı gelirlerle ilgili bazı hedefleriniz var. Bu eşinizin geliri veya ortağınız varsa bunlarla ilgili veya müşterilerinizden bazı beklentileriniz vardır ticaretle uğraşıyorsanız. Bu konularla ilgili beklentilerinizin karşılaş-, karşılanacağı, Merkür'ün de Güney, Kuzey Ay düğümüne doğru gittiği için eskiden kalan belki de yaptığınız bir girişimin sonuç alınacağınız bir durum söz konusu olabilir. Bu da sizi ruhsal açıdan çok keyiflendirecek diyebiliriz. <clears throat> on Mayıs'a geldiğimizde Ay Oğlak Burcu'nda yine sizin sekizinci evinizde, e, Güneş ve Uranüs'le olumlu bir açıda. Yine çok ani kararlar ve ruhsal olarak ani kararlar alıyorsunuz. Yine ortaklı gelirlerle ilgili olabilir, miras gündemleriyle ilgili olabilir. Hızlı kararlar aldığınız, ruhsal açıdan da kendinizi dinamik hissettiğiniz, hızlı hissettiğiniz bir dönem yaşayacaksınız on Mayıs günü. on bir Mayıs'a geldiğimizde ise Ay Plüto ile kavuşuyor ve Kova burcunda. Siz e, yurt dışı ile bağlantılı bir online iş yapıyor olabilirsiniz. Bu konularla ilgili aksaklıklar çıkabilir. Çünkü Plüto e, Mars'a doğru, Mars Plüto'ya doğru gidiyor. E, ve Ay da tabii ki burada karşıtlık yapıyor. Burada bir gerilim olabilir. Yolculuklara çıkmakla ilgili bir e, gerilim olabilir. Online e, çalışıyorsanız online'da bir problem olabilir. E, bankaların e, dijital alanıyla, yani bankalarla ilgili bazı e, teknolojik ha, teknolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da sizin para kaybınıza neden olabilir veya borsalarla ilgileniyorsanız da bu durumlara da dikkat edin. Paranızın kaybolması, yok olması, manipüle edilmesi, çalınması ile ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Dikkatli olun çünkü gökyüzü o gün gerilimli. Ama e, tabii bu eşinizin veya bir ortağınızın birinin desteğiyle de bu işi çözebileceğinizde bir gün yaşayacaksınız. Ama yine de dikkat edin, bayağı canınız sıkılacak gibi duruyor. on iki Mayıs'a geldiğimizde ise Ay Kova burcundaki seyrine devam ediyor. Alacaklarınız varsa onları alabileceğiniz, Parasal gelir elde edebileceğiniz bir gündemden geçeceksiniz. Yine on üç Mayıs'a geldiğimizde ise Ay en tepe noktanıza geliyor ve siz e, kariyer hayatınızla ilgili bazı hedefleriniz var ve bunları gerçekleştirecek fırsatlar yakalıyorsunuz. Ayın Venüs'te de olumlu açısı sizin para kazançlarınızın arttığını ya da bir e, kişinin hayatınıza girip geri gelir elde ettiğinizi de söyleyebiliriz. on dört Mayıs'a geldiğimizde ise seçim günü ve Ay Satürn kavuşumu var sizin kariyer noktanızda. Kariyer hayatınızla ilgili bazı netleşmeler olabilir. Bazı hmm, haberler alabilirsiniz ve bu haberlerin sizin kariyer hayatınızda terfi ettiğiniz anlamına gelebilir ama terfiyi hemen beklemeyin çünkü Mers, Merkür S durumda, yani durağan pozisyonda ve burada e, çok fazla destek alamıyor ama sizin kazançlarınızın ve gelirinizin arttığı bir dönem diyebiliriz on dört Mayıs zamanı. on beş Mayıs'a geldiğimizde ise Ay Neptün'le kavuşuyor. Sizin yine kariyer evinizde ve siz hayallerinizle ilgili bazı durumları görmeye çalışıyorsunuz, kararlar vermeye çalışıyorsunuz ve harekete geçmeye çalışıyorsunuz. Aksiyon almaya uğraştığınız bir dönem diyebiliriz. Bunun için on altı Mayıs'a geldiğimizde ise Ay sizin on birinci evinizde, sosyalleşmekle ilgili, arkadaşlarınızla ilgili bazı yaralarınız vardı. Bunları şifalandıracak e, olumlu gündemleriniz var olabilir. Bunları iyileştirecek fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ve yine on yedi Mayıs'a geldiğimizde Jüpiter sizin on ikinci evinize giriyor. E, ruhsal hayatınızı da şanslı olmanızı, bereketinizi artırmanızı, ruhsal olarak kendinizi bereketli hissetmenizi e, ya da ruhsal durumunuzu abartmanızla ilgili bazı gündemler yaşayabilirsiniz. Bu haritanızla çok bağlantılı. Ee, özellikle para konularıyla ilgili, e, maddi hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili biraz e, siz durumları abartacaksınız gibi duruyor. Burada dikkatli olun, abartmamaya dikkat edin. on sekiz Mayıs'a geldiğimizde ise Ay sizin e, yine on ikinci evinizde. Bir gündemi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Artık hayatınızda bir dönemin kapandığı ve buna çok hızlı karar vereceğiniz, belki artık bir konuda ustalaştınız ve artık bu konuyu bırakmak için yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz hayatınızda ve bu sayfaya on sekiz Mayıs ve on dokuz Mayıs civarında hazırlık yapıyorsunuz diyebiliriz. Yine on dokuz Mayıs'ta sizin on ikinci evinizde ay var ve ay artık yeni aya doğru gidiyor. Bir hikayeyi sonlandırmak üzere uğraşıyorsunuz diyebiliriz. Ve diğer yandan yirmi Mayıs'a geldiğimizde ise ay artık sizin birinci evinizde ve hikaye yeniden başlıyor diyebiliriz. Nasıl bir hikaye? Eğitimle ilgili olabilir. Sizin yolcu uzaklardan gelir elde etmekle ilgili, eğitim vermekle, online eğitim vermekle ilgili bazı planlarınız vardır. Bu planları gerçekleştirebileceğiniz fırsatlarınız olacaktır. Ay birinci evinizde olduğu için duygusal açıdan çok verimli, çok kendi kendinizi kolay ifade edebilen bir durumda olacaksınız. Merkür de retrodan çıkmış durumda ve artık işler biraz biraz yoluna girmeye başlıyor Mayıs ayının sonlarına doğru ve yirmi bir Mayıs'a geldiğimizde ise Ay hala sizin birinci evinizde ve siz duygusal anlamda hala çok olumlu gündemler peşindesiniz. Ayın Satürn'le olan, hedeflerinizle olan olumlu açısı da siz e, amaçlarınızı gerçekleştirebileceğiniz fırsatlar yakalayacağınız bir gökyüzü enerjisi olacak o gün. Ve yirmi iki Mayıs'a geldiğimizde ise artık Güneş İkizler Burcu'na giriyor ve Plüto ile olumlu açıyla girdiği için sizin hayatınızı ilgilendiren konular öz, ön plana çıkabiliyor. Egonuz yükselebilir, kendinizi ön plana çıkartmak isteyebilirsiniz. E, bu ön plana çıkmakla birlikte gelir elde etmek isteyebilirsiniz. Çünkü Ay da Yengeç Burcu'nda olduğu için e, o dönemde Ay Satürn'den Güneş, Plüto'dan olumlu açı alıyor ve siz artık ön planda olmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi yaşayabilirsiniz. Ve tabii ki orada e, Mars da sizin üçüncü evinize giriyor ve yine hareketli bir gündem. Artık Mars Aslan Burcu'nda ve siz e, yakın çevrenizin önüne geçmek isteyeceğiniz, belki akrabalarınızın, belki komşularınızın, belki de e, yakın çevrenizle ilgili bir şeyler yapıyorsunuz ve bunlarla ilgili ön plana geçmek istediğiniz bir gündem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve yirmi üç Mayıs'a geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'nda Venüs'le kavuşuyor. Gelirin <clears throat> gelirinizin arttığı, kazançlarınızın arttığı bir gündem var diyebiliriz. Ancak Şiron'dan kare açıda olduğu için dikkatli olun. Yara almamaya, yani hani çok kazanayım derken yaralanmayın. Bu konuya dikkat edin lütfen diyebilirim. Ve yirmi dört Mayıs'a geldiğimizde Ay Venüs kavuşumu devam ediyor ve Neptün'den olumlu açı alıyor ve sizin para evinizde maddi hayatınızla ilgili bazı hayalleriniz var, planlarınız var. Bu konular üzerine eğilip çalışıp belki meditasyon yapabilirsiniz, belki e, ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz, para çalışmaları yapabilirsiniz veya burada hayallerinizi gerçekleştirdiğiniz bazı durumlarda söz konusu olabilir. Bu da sizin için çok güzel diyebiliriz. Ve yirmi beş Mayıs'a geldiğimizde üçüncü evinizde Ay Mars'la kavuşuyor. Bazı krizlere dikkat edin arkadaşlar. Hayal kırıklıkları olabilir. Hayallerimi gerçekleştireyim derken e, ruhsal olarak yara almış olabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Burada böyle bir kriz enerjisi var gibi duruyor ve yirmi altı Mayıs'a geldiğimizde Ay hala sizin üçüncü evinizde. <clears throat> Şiron'la olumlu açısı var. Ee, burada yine yaraları, sosyal çevrenizdeki aldığınız yaraları şifalandırabilecek fırsatlarınız da olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda sizin dördüncü evinize girdi ve Plüto ile yüz ellilik açısı var. Yani evde kontrol edemediğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. Mali krizler olabilir. Ee, evdeki hesap çarşıya uymamış olabilir. Ee, mali durumunuzu değiştirmek zorunda kalabileceğiniz ya da Planlı bir maddi hayatınız varsa bu hayatı değiştirmek için bazı planlar yapmak ve kontrolü tekrar ele almak için uğraşabileceğiniz bir zaman dilimi diyebiliriz. Geçmişteki hatalarınızı iyileştireceğinizde fırsatlar verecektir gökyüzü ve yirmi sekiz Mayıs'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Ancak Satürn karşıtlığı yaşıyorsunuz ve sizin ailede e, otokontrolü sağlayamamakla ilgili bazı sorunlar olabilir. E, bu sizi öfkelendirebilir. Bazı plan, aklınızda bazı planlar var, ruhsal bazı hedefleriniz var. E, bazı anlaşmalar yapmak istiyorsunuz ama Satürn buna izin vermiyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu da sizi gerebilir. E, daha çok e, Mayıs ayını zaten siz hayatınızı dönüştürmek üzere çalışacağınız e, bir dönem. Çünkü Güneş birinci evinizde ve yirmi dokuz Mayıs'a geldiğimizde Ay Başak Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Plüto ile olumlu açıda, Uranüs ile olumlu açıda. Bu da arkadaşlar daha çok yolculuklarla ilgili dönüşmek isteyeceğiniz, ruhsal olarak hız almak istediğiniz, hani artık oyalandım yeter deyip ruhsal olarak hız almak istediğiniz bir dönem olabilir. Belki yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz. Bununla ilgili planlarınız vardır. Bunları gerçekleştirmek için uğraşabileceğiniz bir zaman dilimi diyebiliriz. Yine Ay Terazi Burcu'nda otuz Mayıs'ta ve Plüto ile olumlu açısı devam ediyor. Güneş'le olumlu açısı var. Burada arkadaşlar kendi hayatınızla ilgili başlatmak istediğiniz bazı durumlar varsa, özellikle ay büyüyen fazla olduğu için bu fazlayken bazı girişimler yaparsanız bazı E, girişimleri hareket ettirip burada enerjiyi büyütüp dolunayda verim alabileceğiniz fırsatlar verecektir size. Özellikle aşk hayatınız, borsa ile ilgili veya çocuklarınızla ilgili başlatmak istediğiniz bazı enerjiler varsa bu enerjileri bu otuz Mayıs civarında başlatırsanız size e, bonuslu olarak geri dönecektir diyebiliriz. Ve otuz bir Mayıs'a geldiğimizde Ay Terazi Burcu'nda yolculuğunu kapatıyor Mayıs ayında ve Ay Güneş'le yine olumlu açıda olduğu için daha çok sizin Ee, tabii burada e, sosyal çevrenizde yaralanmalar olabilir, gerilimler söz konusu olabilir, e, şok olacağınız, şaşıracağınız bazı durumlar olabilir ama bence siz önünüze bakın, burada bir gerilim enerjisi var ama yine de siz e, kendi gelecek planlarınızı yapıp kendi geleceğinize bakıp e, kendi yolunuzu çizmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Olumsuza değil olumluya odaklanırsanız burada, çünkü ay büyüyen fazla ve size bu fırsat getirecektir. E, şansınızın arttı çünkü şans evinde aynı zamanda ay bu dönemde otuz bir Mayıs otuz Mayıs burada şans evinde olduğu için de şansınızı artırabileceğiniz durumlar söz konusu olacak. O yüzden bence yapmak istediğiniz bazı planlarınız varsa ya çocuklarınız ya sizin ya da aşk hayatınızı ilgilendiren, borsayı ilgilendiren konularla ilgili girişimlerde bulunursanız sizin için çok daha faydalı olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Mayıs ayı bu yorumları bu kadar. İkizler Burcu'nun Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni e, herkesle paylaşın arkadaşlar e, diyebilirim. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana kolaylıkla ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Eğitimlerimizle ilgili bilgi alabilirsiniz. E, eğitimlerimize belki de bir kereliğine katılabilirsiniz görmek için. Bunları da yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi beni paylaşırsanız dostlarınızla da çok daha mutlu olur ve motive olur ve daha çok ilginç şeyler hazırlamaya çalışırım sizler için. Mayıs ayınız süper geçsin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.